Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Mert Hocam'la beraber çıkarttığımız 90 günde AYT Matematik Video Ders kitabının yanında hangi kaynakları nasıl kullanabileceğini sana öğreteceğim. Yani kamp kaynak kombini videosuna hoş geldin. Şimdi elimizde VDK, yani 90 günde VDK ve soru bankası var. Yanında hangi kaynakları nasıl kullanacaksın? Sorumuz bu. Şimdi burada aslında ben size soru bankasını video ders kitabının yanında kullanmanızı tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü biz o video ders kitabının içerisini belli bir hücreleme mantığıyla hazırladık. Ve soru bankasında da o günün ödevleri neyse ya içindeki sorular neyse onunla çok paralel, onun içerisindeki sorularla paralel bir şekilde hazırlanmış bir soru bankası ve sorular var orada. Dolayısıyla ben sana burada soru bankasını yanında kullanmanı tavsiye ediyorum. Ama hocam ben illa soru bankasını kullanmak istemiyorum, ben senin dediğini dinlemeyeceğim diyenler için de yine kombinleme oluşturacağım. Ve sizi iki gruba ayırdım arkadaşlar. Bir giriş seviye ve orta seviye biraz daha yakın. Bir de orta ve ileri seviye olan iki grup şeklinde ayırdım sizleri. Soru bankasını kullanan ve kullanmayan diye de ikiye ayırdığım zaman 4 farklı kombin vereceğim sizlere arkadaşlar. Tamam mı burada? Ya bunu da hiç kimse yapmaz size. Hiç kimse yapmaz. Şimdi bu tarafa geçtiğiniz zaman nasıl davranacağınızı, bu tarafa da nasıl davranacağınızın hepsini size detaylarını vereceğim. Öncelikle soru bankasını kullanacak olanlar için bir kombinlemeyi oluşturalım. Yani sen giriş orta seviyedeysen, ilk tip öğrencimiz olan giriş orta seviyedeysen şöyle bir kombinleme yapacaksın. Bir kere burada video ders kitabını aldım. Yanında günü gününe ödevlerini çözdün değil mi? Süpersin. Video ders kitabın senin muhtemelen 1 ya da 1 saat 20 dakikanın falan alacak. Yani çarpı 1,5-2 yapıyorsan orada değişir süre ama hadi taş çatlasın 1,5 saatini alsın. Bunun içerisindeki sorular ise senin 1 saatini bile almayacak. Yani nereden baksan böyle 40 dakikayı zorlar içindeki sorular. Çünkü 10 tane soru var ve 10 soru, yani ortalama 12 soru bir test desen bazı yerlerde 2 teste çıkabiliyor. Yani böyle 30 dakika 40 dakikayı geçmez. İmkanı yok. Ben en kötü ihtimalle. Yani bu ikisi senin zaten 2 saatini alacak verimli bir şekilde. Dolayısıyla sen bunun yanına bir kaynak koymak istersen ki burada zaten konuyu oturtacaksın. Oturttuktan sonra ekstra soru çözmeye ihtiyaç duyarsan şimdi sana şunu önereceğim. Eğer soru bankasını kullanıyorsan bu taraftaki mikro orijinalin ve matematiğin ilacına geçmene gerek yok. Tamam mı? Çünkü soru bankasıyla benzer seviyede. Yani burası daha kolay seviye, burası biraz daha orta seviye, burası ileri seviye, şurası ileri seviye. Yani benim deyimle X-Large grubu. Ama buradakiler biraz daha tipleri, yani karma tip sorular barındırıyor. Burada da seviye tip testler var. Eyüp Hoca'nın kitabını da burada nasıl kullanabileceğini sizlere öğretmiş olacağım ayrı olarak. Dolayısıyla şimdi sen soru bankasını kullandığın için bu seviyedeki sorularla çok fazla zaten haşır neşir oldun. O yüzden burayı pas geçip buraya geçiş yapabilirsin. Burada zaten orta ileri seviye dediğimiz sorulara zaten maruz kalacaksın. Ve bunları kullanırken de şöyle kullanacaksın. Şimdi sen buradan video ders kitabının konusunu dinledin.
Soru bankasından sorusunu çözdün. Bunu hemen peşine çözmeyeceksin. Ne zaman çözeceksin? Bir gün sonra bak bunların hepsi 3 seviyeli. Bunun sarı testini, işte bunun kazanım testini, bunun da klasikleşmiş sorular testlerini çözeceksin, bitireceksin. Tamam mı? Sonrasında ise bunun efişini aldı, bölüm bitirmelerini geçtikten sonra bir gün sonrasında bunun içindeki ÖSYM tarzı, işte orijinal sorular, mavi testler gibi, oryantasyon testleri gibi soruları çözeceksin. Burayı da bitirdikten sonra bu iki kitaplar zaten kamp süresince bitti değil mi? Kamp bittikten sonra da bir pekiştirmek için bu gruptan bir tanesini seçeceksin ki sana tavsiyem burada Eyüp Hoca'nın kitabı olur. Çünkü Eyüp Hoca'nın kitabı içinde hani sorusunu çözüyor ama konu da anlattırabiliyor. Gelişiyorum işte o bir soru yorum soruları biraz daha yorum kattığından dolayı bunun içerisindeki bunun yanında bir tane daha kaynak kullanacaksın ya sen. Hani iki kaynak da buradan alacaksın. Bunun yanında kullanacağın bir kaynakla beraber o yorum becerisini de iyicene geliştirmiş olduğundan dolayı yanında koyacağın kaynaklar çok daha verimli bir şekilde kullanılacak. Burada eğer ben bu kitabın içerisinde hani 3 seviye test var ya, eğer bu kitabın içerisindeki 3 seviye testle paralel bir şekilde götürmek istiyorum diyorsan bu 3 kitabı götüreceksin. Ama ben karma seviye sorular görmek istiyorum diyorsan bu iki kitabı yani 3D'nin ve AC'nin kitabını kullanacaksın. Buradaki kitaplar da Metin Yayınları, Barış Yayınları ve Ergi Yayınları biliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bunları kombinde de anlatmıştım sizlere. Bu birinci öğrenci tipimdi. Ha burada şöyle bir şey de var. Bu tarafa geçtiğiniz zaman denemelere geçip denemelerde bu kombini de yapabilirsiniz. Yani deneme yanında bu kombini de yapabilirsiniz. Konu kısmını burada hallettiniz. Sonra deneme kısmına geçti ve cilalama kısmına geçtiniz. Burayı da böyle hallettiniz, tamam mı? Hep böyle ilerleyeceğim. Peki sen diyelim ki ileri seviyeysin. O zaman buraya aldın. Buraya aldın. Soru bankasını kullandın, tamam mı? Buradan bir kaynak, buradan bir kaynak sana yeterli olacaktır. Yani bir kaynak indirebilirsin veya şurayı es geçip çünkü burada hani içerisindeki temel seviye sorular sayısı fazla. Burada bu tarafa da kayabilirsin. Burada metin yayınları bu arada hani bu gruba da girebilir. Onu da söylemiş olayım sizlere. Sen ileri seviye öğrenciysen bu şekilde kombinlemeni yapabilirsin. Peki diyelim ki soru bankasını kullanmayacaksın ve temel seviye öğrencisin. Bu durumda şöyle yapacaksın. Eğer temel seviye öğrenciysen bunu, yani bizim video ders kitabını kullandın değil mi? Hemen peşine ne yapacaksın? Mikro orijinalden veya acilin matematiğin ilacı serisindeki soru bankasındaki testleri çözeceksin. Ama burada da şöyle bir şey var. Videoların içerisinde konular bölündüğünden dolayı mesela ilacı çözerken ne yapacaksın? Bunun içerisindeki temel tanım testini bitirdikten sonra ilacın sorularını çözeceksin. Yani hemen peşine soru çözümü yapamayabilirsin. Burada şöyle bir metot da geliştirebilirsin. Hani iki video izleyip olabildiğince konu kısmını hızlı bitirip ondan sonra ilaca geçiş yapabilirsin. Eğer bu ilacı kullanacaksın.
Ama yok ben her ders sonrasında soru çözümü yapmak istiyorum, pratik yapmak istiyorum dersen o zaman da mikro orijinali kullanacaksın. Çünkü burada da yine kazanım şeklinde gidiyor ve test test ilerliyor. Kazanım testleri de var bunun içerisinde, tamam mı? Buraya böyle hallettin mi? Sonrasında bu gruptan yine bir tane ile üstüne ne zaman hani bir gün sonra dediğim olay var ya, onu uygulayabilirsin burada. Sonrasında bu tarafa geçip eğer vaktin varsa iki kaynak, vaktin yoksa bu gruptan bir kaynak çözerek olayı bitirebilirsin. Eğer sen ileri seviye öğrenciysen ve soru bankasını kullanmayacaksın. Video ders kitabını aldın. Yanında burada burayı hani normalde es geçiriyordum değil mi? İlk kullanımda. Bunu kullandığımdan dolayı burayı es geçiriyordum. Ama artık burayı es geçmeyebilirsin. Bu gruptan veya yanına metin yayınlarını da buraya alabilirsin. Bir gruptan bir tane soru bankasını alabilirsin yanına. Ardından bu tarafa geçip Eyüp Hoca ile beraber yanında bir soru bankasında deneme yanında kullanıp güzelce kombinini yapabilirsin. Tabii burada yine seçim nasıl yapılacak? Seviyeli bir şekilde mi ben bunu kullanacağım diyeceksin ya da karma bir şekilde mi ilerlemek istiyorum diyeceksin. Onu öyle ayarlayacaksın, tamam mı? Fark ettiysen buradaki kitapların hepsi üstünde sarı etiketli olanlar hep içinde 3 seviye test var ya da 4 seviye test var şeklinde. Ergin'in içerisinde de yine 4 seviye test var ama daha ileri seviye sorular var. Bu kitap içerisinde zorlayıcıdır. O yüzden bu tarafı alıyorum. Hatta Eyüp Hoca'nın hani Eyüp Hoca ile beraber yani ileri seviye soru bankalarından birisidir. Ben bunların hepsini kombinde zaten sizlere anlatmıştım. Tamam mı arkadaşlar? Evet, genel itibariyle yapacağınız kombinler bu şekilde olacak. Başka kaynaklar varsa kombin videosunun içerisinde zaten kaliteli olan AYT matematik soru bankalarını ben oraya vermiştim arkadaşlar. Onlarla benzer seviyede olanların tarzlarını da zaten orada anlatmıştım. Değişikliğini yapabilirsiniz arkadaşlar. Mert Hocam'la beraber kullanacağınız, yani bizim kitaplarla, kamp kitaplarıyla beraber kullanacağınız kaynakları nasıl kullanacağınızı bu videoda öğrenmiş oldunuz. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin Mert Hoca kombininiz ne olacak? Yorumlar kısmına bir yazın da orada da yine sizinle beraber tartışalım. Yanlışınız varsa onları düzeltelim ya da doğrum varsa biz de sizden faydalanalım. Tabii seviyenizde gözeterek onu seviyelerinizde yazıyorsunuz değil mi? O şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Birinci kontrol noktasında birinci kontrol denemesiyle çözümlerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.